Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün G T A beş Grand Roleplay'deyiz. Yanımda çok değerli ekip ailesi var. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar ya abi Allah'ını seviyorsan Sezer abi sen niye geldin ki ya?
Ahmet abi.
Neyse tamam, pardon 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 abi. Oturabilirsin abi, pardon.
Abi, ses gelecek.
Abi tamam abi abi dur tamam sakin. Tamam abi, büyüksün abi.
Tamam sakin ol bak, kalbim acıdı bak, bekle.
Abi aman diyeyim.
Abi abi.
Arkadaşlar Grand Roleplay'e ekip ailesine nasıl katılırım diyorsanız hemen şöyle bir ufaktan izleteyim. Grand Roleplay benimle beraber oynamak için video açıklamasındaki linkten bu ekrana geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi benim referans linkim yazıyor. otuz iki kırk dört. Yanlışlıkla siteye buradan böyle açaraktan giderseniz bu referans linki kaybolur ve Prime statüsüyle oyuna kayıt olamazsınız. O yüzden ne yapıyorsunuz? Benim linkimle kayıt oluyorsunuz. Hemen bir daha tıklıyoruz linke. Görmüş olduğunuz gibi linkten tekrardan açtık arkadaşlar. Buradan hemen registration diyoruz ve bize soruyor, diyor ki lisanslı bir G T A beşin var mı dostum? Biz de diyoruz ki evet dostum, Steam'den ve Epic Games'ten G T A beşim var. Eğer yoksa arkadaşlar oyunu online olarak oynayamazsınız. Buradan hemen evet diyoruz. Buradan biz İngiltere üç sunucusunda oynuyoruz. İngiltere üç sunucusunu mutlaka seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü birinciye kayıt olduğumuzda, üçüncüye kayıt olduğumuzda giremiyoruz. Burası çok önemli. Buradan üçüncüyü seçiyoruz çünkü biz üçüncüde oynuyoruz. Gerekli bilgileri dolduruyoruz arkadaşlar bu şekilde. Doldurduktan sonra da ben robot değilimi tıklıyoruz ve kayıt olduktan sonra oyunu indirip direktmen yanımıza gelebiliyorsunuz. Beraber bu oyunu oynayabiliyoruz. Ayrıca oyuna yeni başlamış olduğunuz zaman ilk görevleri bitirdikten sonra oyun size bir haftalığına ücretsiz üç araçtan birini seçtiriyor ve istediğiniz arabayla bir hafta boyunca gazlayabiliyorsunuz sunucuda ve videomuza devam ediyoruz. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, ekip ailemize katılmak bu kadar basit. Sizler de gelip yanımızda böyle bizlerle beraber eğlenip etkinliklere katılım sağlayabilirsiniz. Açıklama kısmında bir Discord adresimiz var. Emre abinin Discord'u. Orada toplanıyoruz. Oyunumuzu güzelce oynuyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün herkes böyle offroad arabasını falan filan getirdi. Ekstradan böyle bizim kendi aile araçlarımız var. Burada Hummer'ımız var. B M W X yedimiz var. Varol var. altı çarpı altı Mercedes'ten tutun da benim şu anda Efe kardeşim anahtarını verdi bu Range Rover'ı kullanacağım.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Aha buradalar işte abi, buradalar.
<clears throat>
Çağırdım kızlar burada. Allah Allah. Arkadaşlar bugün offroad yapıyoruz. Arkasından da kasa açılımı var. Kasa açılımında doğru tahmin edenlere parayı veriyorum. Yani oyun içi paraya sahip oluyorsunuz. Güzel bir kasa açılımımız var. İnşallah araba çıkartırım diye düşünüyorum.
Peki bir değişiklik yapalım mı?
Yapalım abi, söyle.
Şimdi kasayı bilmeyenlerin parasını ben alayım.
Oo, o büyük bir sıkıntı, ona hiç gerek yok abi.
<laughs>
Abi bence sen ne yap biliyor musun?
Yok yok abi.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Sen arabana bin abi, cara carana bin. E, Efe bana arabanın anahtarlarını vermiş miydin?
Verdim abi, verdim.
Adamsın adamsın. Bir de yanıma Ali Marlon gelsin bence.
Arkadaşlar dünkü düzen aynı şekilde devam bak.
Ya da neyse Ali sen koşarsın yardıma.
Herkes biliyor nasıl yayıldığımızı.
Ben sana yardım koşarım ben. Sen dert etme.
Arkadaşlar offroad arabamıza biniyoruz. İçi şöyle gördüğünüz gibi beyaz döşemeli falan filan. Çalıştırıyorum şimdi. Şöyle bir... Hah çalıştı. Ya Range Rover da birazcık sıkıntılı. Üstü açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavan falan filan, cam tavan. Şimdi ben şöyle ortalara geçeyim.
On numara.
X yedi önüme geçsin. X yediden sonra Ali Marlon. Sen arkamda kal. Beyler arkadakiler yarış yapmıyoruz. Bak offroad kuralları belli. Biri takılıyorsa sadece onu isim söyleyerekten geçin. Çok uzatmayın. Devam. Tamam devam et kanki.
Bekleme yapma.
Bekleme yapma ticaret, devam et. Arkadaşlar güzel bir offroad datamız var. Sezer abi ayarladı sağ olsun. Yani dedi ki Ahmet oyna, G T A altının offroad kısmı geldi. Ben de abi eyvallah hemen deneyelim dedim.
Ahmet nereye gidiyorsun abi?
O yüzden şimdi denemeye başlıyoruz.
Bir önemli bilgi verebilir miyim?
Ver abi.
Ben bu arada hiçbir offroad'ı çizerek yapmıyorum.
Evet, onun farkındayım ama sen on numara bir G T A beş oyuncusu olduğun için map'i ezbere bildiğin için sorun yok.
Hep beynim.
Biz sana güveniyoruz. Arkadaşlar çamura gidiyoruz şu anda. Güzel bir offroad videosu olacak. Beğenileri atmayı unutmayın bu arada. Yorumlarda da isteklerinizi yazabilirsiniz Grand Roleplay hakkında. Sezer abi sana bir şey soracağım.
Ha, sor.
G T A altının ertelenmesi bizi üzdü mü?
Çok.
Evet çok üzdü arkadaşlar. beş yüz gün var çıkmasına.
Yani hayallerimiz, hayallerimiz zaten sönüktü, iyice söndü.
Ya buraya bu taşı koyanın, devirenin ben gelmişini, geçmişini, zürriyetini.
Dur Ahmet. İleride sağa çek.
Dur dur şimdi tamir etmeye gerek yok. Birazdan tamir edersin. Arkadaşlar yanımızda Ahmet Usta'nın çırağı var. Kim?
Yama şey çırağı var pardon.
Ali.
Yavaş abi yavaş.
Abi nasıl geçti Allah rızası için.
Ali sen vuruyorsun ama sen nasıl çıraksın ya? Ahmet Usta'ya para kazandıracak diye bilerek arabaya vuruyor ya.
Aa arkadan değdirdiler ya.
Ama offroad'un keyfi de bambaşka. Özlemişiz ya. Çıktığımız yerlere bakar mısınız? Yürü abi yürü yürü yürü.
Hani çağırdığın kızlar nerede ben Osman?
Helal Osman.
Peki senin bir lafın vardı, o neydi abi?
Sezer abi.
Ara <clears throat> demeyeyim onu.
Aa o değil abi ya.
<chuckles>
Daha demin bir şey diyordun sen, unuttun bak onu.
Demedim abi.
Gerek yok muydu neydi ya? İsmini unuttum. Neyse çok uzatmaya gerek yok.
<laughs> Güzel oldu.
Abi <laughs> Ahmet'e bak.
Selamun aleyküm Sezer baba. Önümdeki mi sensin?
Aleykümselam lan Ahmet.
Peki Tolga abi sen burada mısın şu an?
Düzeni bozmayın deyip düzeni bozan tek adam Ahmet Akpunar'dır arkadaşlar bu arada
Buradayız abi, takip ediyoruz.
Ama ben şöyle bir önü önü göstereyim dedim.
haberin.
Yanımda da Efe kardeşim var.
Tamam Ahmet Akpunar, tamam anladık.
Gir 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 gir, gir Ahmet, gir Ahmet.
Nereye gireyim? Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ya.
Tövbe
Tövbe
Allah
tövbe. Bunlar nasıl
tövbe.
Allah.
Tövbe ya.
insanlar ya?
Ya yazıklar olsun ya.
Tolga abi bunlar nasıl konuşmalar bunlar? Gençler ne yapıyor ben anlamadım ya.
<laughs>
Gençlik bitmiş dayı ya.
Sezer abi bak görüyor musun? Hava sıcacık. Şu pervaneleri çalıştırıyor. Bak ben belediyeyi şikayet edeceğim abi, ben sana diyeyim. Haberin olsun.
Gençlik bitmiş oğlum, bu ne ya? Ya arkadaşlar şu pervaneleri söyleyin kapatsınlar ya.
Vallahi ya.
Abi şu ileride bir çanak var. Oradan böyle gidip çanağın yanına gidersek server ikidekilerle konuşabiliyoruz bu arada, haberin olsun. Arkadaşlar bu arada biz oyunu server üçte oynuyoruz. Kayıt olurken server üçe kayıt olmayı unutmayın. Bir el freni. Ya bu güzel çekmiyor ama ya. Ben birazdan araç değişikliği yapacağım arkadaşlar. Şu arkadaki X yedi var ya, onu kullanacağım. Hatta şöyle birazdan ileride sağda durur, o işlemi yaparız. Buna birazcık doyduk.
Sezer abi depoya mı uğrasak ya?
Şeye mi, benzine mi?
Evet evet abi.
Tamam, benzinlikte şöyle bir mola verelim.
Arka tarafta Şahin abinin benzinliği var.
Hatta ben benzinlikte kasa açayım Sezer abi.
Okey.
Ne diyorsun?
Tamam ileride kasabadaki Emre'nin ilk benzinlik vardı ya, oraya uğrayacağım.
Aha.
Aha.
Orada yapalım.
Sağımızda etkinlik var.
Az daha var ya içeri dalıyordum ha.
Aman abi dikkat et, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim Sezer abi. Arkadaşlar bu arada aile etkinliklerine falan meet atıyoruz. Sizler de gelip böyle eğlenebilirsiniz. Şimdi devam. Sezer abi! Allah'a emanet
Buyur.
<laughs> Ahmet düştü.
baba.
<chuckles>
Abi devrilirsin işte, benim gibi uçamazsın, anlatabiliyor muyum?
İsmail abi,
abi takip ediyoruz.
Kerem bak bu dünden beri bak aynı şeyi yapıyor.
Arkadan İsmail abi vuruyor abi.
Dünden beri aynı şeyi yapıyor.
Yani İsmail abi kimseye dokunmuyor bile lan.
Bu arada güzel bir offroad oldu. İnşallah nazar değmez. Ben çok kaza olduğunu görmedim.
Abi.
Efendim?
Güvenlikle alakalı sıkıntımız var mıdır abi?
Yok, güvenlikle alakalı hiçbir sorunumuz yok abi.
Şimdi benzinlikten hemen devam edelim videomuza. Mete kaç K diyorsun kanki, senle başlıyoruz.
Tamamdır, ben iki yüz K diyorum.
Bakalım iki yüz bin gelirse direktmen onda.
Geldi.
Ulan Mete. Tamam, Mete'ye vereceğim.
Aha, geldi. <laughs>
Şimdi ikinci kişi kim? Ali. Ali Reis sendeyiz.
Ee, ben de iki yüz diyorum baba, yapıştır.
Abi gözünü seveyim, birazcık bana para bırakın, herkes doğru tahmin ediyor. dört yüz tamam.
Tamam.
Efe de, Efe söyle tahminini.
üç yüz abi.
üç yüz dedi. Doğru tahmin etmiş olabilir.
Bu arada iki yüz.
yedi yüz of Mis gibi.
yedi yüz.
Ahmet Marlon sendeyiz kardeşim.
dört yüz K abi.
Tamam, çıkarsa senindir ama bence üç yüz veya iki yüz çıktı, haberin olsun. Ya demiştim, geçmiş olsun. Sezer abi şey Onur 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 abi aynen.
Onur.
üç yüz K abi. üç yüz.
Bence yine iki yüz çıktı. Aha. Helal lan Onur.
Kaç çıktı?
Onur bildi, Mete bildi, iki kişi bildi. Mete aklını tutsana veya yazsana kanka sen.
Evet, evet,
Tamam. Yazıyorum.
üç yüz K yaz, herkese verelim ondan sonra.
dokuz yüz.
Sezer abi.
dokuz yüz dedi. Ulan çıkarsa var ya beni bayıltır Sezer abi.
Ben bu arada.
altı yüz yakınlaştı.
Bekir on yedi söyle kardeş.
dört yüz abi.
dört yüz dedi, tamam. Açalım. iki yüz K.
Cafer.
Maalesef. Cafer sen iki yüz dedi.
iki yüz.
Cafer'in şansına üç yüz çıktı, bilemedi. Söyleyeyim size. Aha. Tamam.
Oo.
Ay,
Cafer
Abi ben söyleyeyim mi?
Cafer de kazandı.
diyor. Söyle İsmail.
Eren.
Ben söyleyeyim mi abi?
Eren, Eren senden söyle.
üç yüz.
Tamam üç yüz dedi.
Server üç yüz.
Mete yazıyor musun kazananları?
Yazıyorum yazıyorum.
Ha, okey tamam süpersin.
Geldi.
Tamam doğru tahmin değil mi? üç yüz demiştin.
Evet.
Tamam İsmail on sekiz sendeyiz.
İsmail.
Abi sekiz yüz.
sekiz yüz. Bakalım.
Şu an oyuna giriyorum abi.
Gelir ha.
Yok.
Kerem.
altı yüz.
Kerem sendeyiz, söyle bakayım. altı yüz mü?
Evet.
Bakalım.
Yüksek oynayacağım.
iki yüz K. Maalesef.
Akça.
Çok yüksek.
Onur.
dört yüz.
Ha dört yüz dedi, tamam. Bakalım çıkarsa. Çıkarsa verelim hemen. Yok. Oytun Reis sendeyiz.
yedi yüz.
Baba tahmin ettiği gibi hissettim. O yedi yüz öyle bir dedi ki. Dolu dolu dedi.
Abi.
Aynen.
Ah be.
Maalesef.
Bülent abi sendeyiz.
beş yüz.
Geldi.
Yok abi. Evet diğer arkadaşlar var sonuç.
Değilsin ama.
<laughs>
Eyüp söyle.
dört yüz.
Aha. Helal olsun.
Aa, geçenkin geçen de bildim dört yüz dedim, güzel.
Enver.
Enver sendeyiz.
iki yüz.
iki yüz. Enver de bildiği gibi hissettim. Ya iki yüz ya üç yüz gelecek.
Enver'e dokuz yüz gelecek.
Oo.
Oo.
Güzel güzel.
Tolga abi sendeyiz, bitiriyoruz.
abi.
üç.
üç yüz mü?
Evet.
Tolga abi de bildiği gibi hissettim.
Bak.
Abi şimdi nasıl araba geldi iyiyse bak.
Oo, sekiz yüz.
Para
Oo, güzel güzel.
Bir arada bir şey diyeyim mi? Güzel para verdi bence bu sefer.
Evet abi, iyi para verdi.
Evet.
Şimdi hemen e, alacaklara verelim. Alacaklarımıza şöyle bir.
Hemen.
Şimdi bu arkadaşa kaç K veriyorum Mete?
dört yüz.
Tamam.
Ace'e dört yüz veriyorum.
Tamam, veriyorum hemen dört yüzü.
Ahmet abi.
Bir saniye kanka, buradayız şu an. Ben sana vereceğim. Şöyle bir dört yüzünü verdim.
Tamam abi,
Kesene bereket.
Aile evinde değiliz şu an, başka bir yerdeyiz. Sen sana sonra veririz. Hatta ben Mete'ye veririm.
Cafer.
Mete, Cafer'e kaç veriyorum?
iki yüz Cafer'e.
Tamam, Cafer kardeşimize iki yüz bin doları hayırlı olsun. Güle güle harca kardeşim. Bakıyorum iki milyon vermeyeyim de aman diyeyim ha.
Onur'a üç yüz.
Abi iki
Tamam.
Mete
üç yüz müydü Onur'a? üç yüzdü.
Evet.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Şeysiz araba mı var sigortasız burada?
Ahmet iki yüz.
iki yüz okey. Lan benden ikinci kere mi aldın? Beni dolandırdın lan. Niye gülüyorsun?
Ben ben de iki yüz.
Tamam, sana da vereyim kanka, al.
Abi Ali abi çıkmamış sanki ya.
Şey, e, Mete'ye
Lan beni. Neyse o tamir tadilat masrafları, bir şey olmaz.
Aynen öyle.
Hadi Mete iki yüz daha ver.
Hadi şimdi X yediye devam edelim. Ne ki?
Ahmet Mete iki yüz daha ver.
Aynen Mete'ye iki yüz daha vereyim Mete. Sen verirsin.
Hı, tamam.
Gel kanki. Arkadaş vardı bir tane arkadaşlar. O arkadaşımız şu anda yanımızda olmadığı için. Al kanka, iki yüz daha verdim.
Tamam.
Neden para-
Bende de on bir milyon dolar var. Şimdi X yediye biniyorum arkadaşlar. E, Offroad'umuza X yediyle devam ediyoruz. Atlıyorum hemen. Binemedim. Lan, Heh.
Mete.
Arabanın içi de felaket bu arada bunun ya.
Mete kısa günün kârı ya.
Lan çalış ha.
Ya Sezer abi.
Sezer abi sendeyiz. Biri çakalları mı açtı? Çakalları mı açtı biri? Aman diyeyim aman.
Evet.
Dur kapat çakalları şimdi, polisler yanlış anlayacak. Abi arkadan yavaş gel. Arkadan vuruyorsun. Arabanın hasar kaydı çık. Emanet araba kardeşim ya. Allah Allah. Burada mıcır fabrikasına geldik.
Abi, Dikkat edin ha.
Kardeşim şöyle uçacaksan güzel uç bari, anlatabiliyor muyum? Allah, arabanın tekerleri patlatıyorduk az daha. Sezer abi. Sezer abi
Yavaş gelin.
Efendim?
Sessiz modda. Abi bizi nerelere götürüyorsun? Tenha tenha yollara götürüyorsun.
Kardeşim bu sudan geçemeyen bilmiyorum artık. Hadi Allah'a
Beyler ben milleti kaybettim, bana bir...
Abi,
Hah gördüm tamam. Sudan geçmek mi? Abi Allah'ını seviyorsan orada geçmekte ne var ya? Ben orada iki parmağımla yüzerek geçerim oradan ya.
Abi Geçeriz ya.
Zınks.
Boğmacasına.
Boğmacasına atlamalar ha. Ben şöyle öne Sezer abinin yanına doğru bir gideyim.
Yavaş yavaş geçecek.
Ama bak benim sürüşü gördün mü? O aradan geçişi gördün mü? Bildiğin taşa makas attım bak. Arabayı, treni, otobüsü geçtim. Artık taşa falan makas atıyorum. Böyle sıfır geçtim taşa. Tabi konvoydan ayrıldık. Gidelim hemen arkasına Sezer abimizin. F P S modda da şöyle birazcık geniş açıda görebilme olsa Grand'da o da güzel olurdu. Benim beşimde öyle bir modum var. Muazzam.
Efendim.
altı çarpı altı kim sürüyor?
Kim alabilir?
Yavaş, Sakin beyler, sakin, sakin.
Of.
Ölmeyin abi, ölmeyin aman diyeyim. Sezer abinin
Çok kötü düşene.
Yok abi.
Yalnız görüntü müsün be? Vallahi billahi mükemmel.
Starbucks ya.
Abi buradan kulünden çıkmaz ama neyse.
Sakin Bülent abi.
Sakin beyler. Özlemişiz be. Sezer abi bir zorlanıyorsun gibi hissettim. Hayır, zorlanıyorsan söyle bileyim yani. Lan dedim ve Ben kaldım beyler, kaldım kaldım, yardım yardım.
Hayır.
Devrileceğim, gideceğim gideceğim lan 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 lan.
Hadi be.
Hayır hayır hayır.
Aha, Aha, aha da gitti.
Abi.
Dur.
Gitti.
Gittim. Gittim abi.
Destek kurtarma ekibi yolda.
Adam öldü abi.
Gittim ya.
Herkes
Neyse geliyorum beyler, geliyorum.
Hadi çağırdığın kızlar Hadi.
Neredeler Osman? Geliyorum abi.
Beyler herkes yukarı yukarı Ahmet geliyor, tamam,
Yukarı yukarı beyler, beni takip etmeyin. Beni takip etmeyin, ben de kayboldum.
Of, Onur abi.
Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yukarıda bekliyorum ben.
Bekle Onur. Ahmet geçsin öne.
Tamam, geliyorum.
Ahmet geç öne.
Bekle bekle bekle.
Ahmet gene aşağı gidiyor.
Dur gitmeyeceğim oğlum, dur sakin lan. Oğlum sakin ol lan. Hamurun üstünden nasıl atladım ama.
Ya
Zınk malike milike o a.
<laughs> Mete abi gidiyor.
Ben geldim diğer arkadaşlar.
Mete abi.
Ha, geliyorum geliyorum sakin.
Sezer abi nerede?
Gel gel.
Yukarı
Çok güzel araba sürüyor.
Geliyorum.
Bir aradan.
En yukarı çıktı, en yukarı.
Biraz herkesin arabası
Arkadaşlar offroad konvoyumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Eğer sol yapamayan arkadaşlar olursa sağdan dereye yuvarlanırsınız, haberiniz olsun.
Haberiniz olsun, yuvarlanırsınız dedi adam bak.
İnce bir çizgiden.
Bana bir müsaade.
İnce çizgiden bak. İnceyi gördün mü?
Arkaya bak arkadaşlar, mangallık etleri yükleri kardeşim. Kardeşim lan aman diyeyim aman. Daha yeni tamir ettirdim ya.
Abi bu araba burada kalır ya.
Beyler bir müsaade, bir müsaade abi. Heh. Yalnız Sezer abi de tam yerinden getiriyor. Bizi ölüme götürüyor ya. Ölüme ölüme.
Abi Bülent abi gitti.
Niye çıkamıyorsun?
Abi offroad yaptık, zehir zıkkım oldu bu videonun başlığı, ben sana söyleyeyim. Offroad yaptım, zehir zıkkım oldu.
E çok güzel geliyorsunuz işte, devam.
Evet evet bu arada güzel, eğlenceli bir konvoy oldu. Arkadaşlar beğenileri bekliyoruz video. Yorumlarda da
Abi Bülent abi bir tık aşağı uçtu.
Peki Cafer.
Abo.
on iki yaşında G T A beş oynamak nasıl bir duygu?
Efendim abi?
Bak G T A beş senden büyük bu arada. G T A beş on üç yıldır var, sen on iki yaşındasın. Nasıl bir duygu?
Abi çok kötü bir duygu ya.
Niye oğlum? Ne güzel işte.
Onu kurtardın mı?
Abi hayatsız oldum.
Niye hayatsız olasın oğlum? G T A beşten bir zamanda çizgi şeyi boyuyorduk. Kitap boyuyorduk.
Sezer abi şu aşağıdaki değil mi?
Evet Eren, şimdi videonun ortasında kesip hemen senin paranı getireceğiz kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Ahmet abi üç yüz K mı verir misin şimdi yazmış. Ayıp değil mi? Ben kime vermedim bu arada parasını? iki yüz K vermedim. iki yüz K mı?
Evde oğlum, evde o, evde evde ha. Evde.
Tamam ben Mete sana iki yüz verdim ya.
başta... Hı hı, bana vermişsin iki yüz, onu vereceğim onu.
Tam üç yüz diyor bu ama.
Başta...
yüz bin lira zam mı yaptı geciktiğimiz için? Arkadaşlar kasa açıyoruz, borçlanıyoruz. Ben anlamadım ki abi. Ekip ailesinin bana yaptığı bu şey.
Allah.
Sezer abi tam zirvede bırakabiliriz bu arada. Zirve burasıysa.
Hocam görüşürüz.
Zirve burası. Eğer ki duracaksak duralım.
Tamam. Duralım, duralım abi, duralım. Burada ufaktan bitirelim. İn, inişimizi biz kendi aramızda yaparız. Arkadaşlar ortamı kesiyorsunuz. Sizler de gelip videolarda bu ortamda yer alabilirsiniz. Beyler elinize emeğinize sağlık. Çok keyifli bir videoydu. Sezer abi senin de eline emeğine sağlık. Güzel bir rotasyon yaptın bize.
Eyvallah.
Arkadaşlar kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hani çağırdığın kızlar neredeler?
Abi dur, Allah'ın Allah'ını seviyorsan dur ya.
Ahmet abi şuradan aşağı atlayalım mı? Videonun bitişine koyarsın.
Tamam o zaman hadi üç, iki, bir. Let's go. Atlayın.
Haydi atlıyoruz.
Çok kötü düşen he.